T P O filamentten baskı alırken dikkat edilmesi gereken kurallar. Katman yüksekliği sıfır nokta iki, duvar döngüleri üç, dolgu duvar örtüşmesi yüzde otuz iki, dolgu yoğunluğu yüzde on beş olmak zorunda diye bir kaide yok. Buradaki değerler size göre ve yazıcınıza göre değişebilmektedir. Sadece benim eklemek istediğim bir nokta, dolgu duvar örtüşmesi genel anlamda sizde belki yüzde yirmi beş olarak gelmektedir. Ama bunu yüzde otuz iki yapmanızı tavsiye ederim. Hızımız yirmi ila otuz milimetre bölü saniye arasında olmak zorunda. Eğer baskınızda destek varsa üst Z ve alt Z mesafesini sıfır nokta iki milimetre yapın ki supportlar parçadan rahatlıkla sökülebilsin. Katman değişiminde geri çekmeyi muhakkak aktifse kapatmayı unutmayın. Çünkü bu sizin işlerinizi daha çok zorlaştıracaktır. Soğutma, minimum fan hızı ve maksimum fan hızını on ila elli olarak ayarlamayı unutmayın. Yazdırma sıcaklığına gelecek olursak, bu sizin kullandığınız filamente göre, aldığınız filamentin tedarikçisine göre değerler değişmektedir. Ama muhakkak hacimsel hız sınırlaması olan, yani maksimum hacimsel hızı üç virgül iki yapmayı unutmayın. İyi baskılar. Silikonlu telefon kılıfı baskımız bitti arkadaşlar. Şöyle gösteriyorum sizlere. Her türlü esnemek özgür olan bir kılıfımız. Hemen telefonumu takıyorum. Gördüğünüz üzere açma kapama ses tuşları, alt taraftaki ve üst taraftaki kulaklık vesaire yerleri hazır. on numara beş yıldız oldu. Devam için takipte kalın.